Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün pazartesi günü, güçlendirici oyuncuların geldiği günler ve bugün inanılmaz oyuncular gelmiş. David Villa, Eto'o, Morientes gibi dev oyuncular, hem de absürt overall'li. Videoyu oynat dedik. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmaya da yazıklar olsun. Hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz bebeklerim. Ve David Villa sol kanattan koşuyor. Tek dokunuş yapabiliyor. Bu golle de gelmezsin bu arada ya. Bu golde yok ya. Hani daha efsane bir gol olması lazım. yüz iki olman lazım bebeğim. Döndü, bir şeyler oldu. Samuel Eto'o aldı sıfırdan. Çalımın ne yaptı lan o? Hareket yaptı, yatırdı mı burada, ne yaptı? Tamam Eto'cum, hoş geldin bebişim. Büyük ihtimalle hızı hızlanması yüzdür bundan ya da yüz birdir. Yani Eto'o diyorsun sonuçta. Çok hızlı bir oyuncu.
Eto'o bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Hocam Morientes de gelmiş. Underrated oyuncular ya da overrated olabilir ya. Morientes herhalde Konami olmasaydı şu an tanıyanların yüzde sekseni tanımazdı diyebilirim.
Ahmet abi beni tanıdın mı? Münih'te Mustafa Aksoy'la görüşmüştük.
Ve kafa topuyla gelmiş reisim. Hoş geldin hayatımın anlamı. Oh, hareketler hareketler. Şov peşindesiniz. Teşekkür ederiz. Çıkalım bakalım. Kimler var neler var hocam. Giriş bonusu on bin G P. Bir tane startup campaign'den bir tane tesadüfi anlaşma vermiş. Başka ne var? eFootball yirmi dört oyun özelliğini iyileştirme anketi. Şu ankete katılın. Deyin ki defans yapılmıyor kardeşim.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Şöyle mesajlar gelelim. Mesajlarımızda ne var tam olarak? Çok da bir şey yokmuş. Tümünü al diyelim. Aldık, kenara geldik. Bu kardeşlerimin yanında kimler gelmiş, neye tıkladım?
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Reisler özel oyuncu listesi. Dedik abi, Spanish League Attackers, İspanya Ligi atakçıları. Ya İspanya Ligi forvetleri diyelim ya, atakçılar çok hoş bir tabir olmadı hocam. Ve kimler var hocam? Vinicius Junior gelmiş, yüz olabiliyormuş. Antonio Griezmann, Rafinha, Gerard Moreno, Willian Jose, Muniain, Raul de Thomas gelmiş. Tuani de gelen oyuncular arasında sağlam oyuncular gelmiş. O zaman gidelim bunları test edelim kardeşim. Oynat bakalım. Geldik hocam. Burada Spanish Selections yok. Bunlar değil. Bunlardan bahsetmiyoruz. Onlara bakacağız. Eto'o hoş geldin. Bebişim, önce sana... Tamam, şuradaki fotoğrafı gördünüz zaten. Hocam en üst seviye doksan sekize çıktı. Ha, yüz bir oluyormuş. Ama takım içinde yüz iki olduğunu biliyoruz kardeşim, sıkıntı yok. Şöyle baktığımızda hız doksan beş, hızlanma doksan dokuz, bitiricilik doksan dört, ofansif farkındalık doksan dört, falso seksen dört, dayanıklılık seksen sekiz, şut gücü seksen yedi diyerek efsane hızlı bir oyuncu gelmiş. Peki tek bir sorun var. Ben bu dayımı karşılaştırırsam, kimle karşılaştırırsam, şu dayımla karşılaştırırsam, en üst seviye dersem, karşılaştır dersem, takım oyun tarzlarını yüze çekersem ne olur? Hocam ofansif farkındalıkları aynı, top kontrolü aynı, top sürme aynı, alçaktan pas birinin yüksek, yüksekten pas birinin yüksek, bitiricikleri aynı, duran toplar bir burada, falso iki burada, üzerine kafa vuruşu iki eskisi iyiymiş, defans farkındalık üç eskisi iyiymiş, defans katılımı beş eskisi iyiymiş, ikili mücadele böyle, şöyle böyle şöyle böyle, aynı eski Eto'yla aynı, fark yok. yüz ikilik Eto getirmişsin, fark koymamışsın ya.
Hepimiz aynı değiliz anasını satayım.
Hızı aynı, hızlanması aynı ya. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten ahlaksızsın Konami.
Bu ahlaksızlığı bu millet yer mi be?
Diğer gelen adam kimdi lan? David Villa'ya bakmak istiyorum. Tamam. David Villa. David Villa. Bu Eto beni mutlu etmedi. Eto beni mutlu etmedi. seksen yedi. Bu değil lan. Hocam bu da değil lan. En kötü David Villa bu. Şöyle geldiğimizde şu. En üst seviye dedik. Şöyle aldık. yüz ikiye çıkabilen bir reis. doksan altı ofansif farkında. Top kontrolü doksan altı. Sıkı top sürme doksan bir. Bitiricilik doksan bir. Hız hızlanma berbat. Şut gücü doksan dört. Hızı da yavaşmış. David Villa. Ya bu da beni karşılamadı ya. Şöyle David Villa'da bu muydu lan? Bu muydu? En üst seviye. Tamam bu. Karşılaştıralım. Top kontrolü, top sürme, sıkı top mu, açıktan pas. Diğeri, diğeri iyi. Bitiricilik eski David Villa iyiymiş. Rahat top falso kafada eskisi daha iyiymiş. Hız da eksi dörtmüş. Hızlanma da artı birmiş. Sıçrama artı üçmüş falan. Çok bir fark yok. Gene çok bir fark yok. Ne lanet olsun ya. Çok sinirlendim ya. Tamam iyiler ama eski versiyonlar sizde varsa kötüler. Morientes'in hocam yirmi iki yaşındaki en genç kartlarından biri. Buraya geldiğimizde Morientes hızı çok kötü. Şut gücü doksan, bitecek doksan bir, kafa doksan altı ama bir seksen altı boy var.
Boyum olsa da bir əlli, səni qaldıraram yuxarı bir əlli.
Eğer orta kafa gol yapıyorsanız Morientes sizin işinize çok fazla yarayabilir. Ofansif farkında da doksan altıymış. Onun dışında çok da yaramayabilir. Onun dışında şuraya da gelmek istiyorum tabii ki. Spanish League Selections'lara bakalım lan. Stuani'ye değil de Vini'ye bakalım. En üst seviye. Şöyle geldiğimizde Vinicius Junior hız hızlanma doksan beş bu adamın. Gezici kanatmış. Gezici kanat olması kötü arkadaşlar. Gezici kanat şöyle söyleyeyim. İçeri de girebiliyor. Mesela siz tam ata gideceksiniz. Sol açığa pas atacaksınız. Bir bakıyorsunuz Vinicius ofansif orta saha bölgesinde.
Evet, Topun orada ne iş var?
O çirkinlik olabiliyor. Gezici kanat kötüymüş ama top kontrolü doksan beş, sürme doksan sekiz, sıkı top doksan iki. Tipik bir Vinicius topu sürer. Yani atarsa şansı, atamazsa şansı olarak kabala bir oyuncu olarak gelmiş. Onun dışında Antonio Griezmann'a da tıklayalım. En üst seviye diyelim. En yükseğe tıklayalım. Antonio Griezmann yüze çıkan oyuncu gizli forvette ve onun dışında top kontrolü, top sürmesi, top tutması zaten güzel ve on numara olarak gelmiş. Şu güzel. Klasik on numara değil. Klasik on numarayla normal on numaranın farkını da hemen söyleyeyim. Klasik on numara daha orta saha gibi oynuyor. Geride oynuyor. Yani sekiz numara gibi o da oynayabiliyor. Ama on numara daha forvetimsi oynuyor. Klasik on numara Ronaldinho'dur. on numara Cruyff'tur. Anladınız mı?
Abi ben anlamadım.
Forvetimsi yani. Griezmann yine forvetimsi oyuncular arasında gelmiş. Ya şöyle baktığımızda iyi güzel de beni çok sarmadı ya Griezmann. Ya bu da sarmadı beni. Ee, Rafinha varmış. Rafinha da hocam hiçbir zaman yerine orta olmadı zaten. doksan sekize çıkıyor. Hız hızlanması muhteşem. Verimli kanatmış, gezici değilmiş. Bu da demek oluyor ki sağ açığa çok rahat kat ediyor. Çok güzel orta açabiliyor mu? Yerin ortası var mı? Yerin ortası da yok ama yüksekten pası da yetmiş sekizmiş. Ya Şeyle aynı söyleyeyim ben size, yüksekten paslı. Dembele ile hemen hemen aynı orta tarzı. Alıp orta açtırabilirsiniz ya da sol açıkta oynatabilirsiniz. Bitiriciliği nasıl abi? Bitiriciliği yetmiş beşmiş. Kötüymüş. Şut gücü seksen beşmiş. Yani eh anlatabiliyor muyum? Tamam. Onun dışında Gerard Moreno'su da var. Şöyle baktığımızda aman baba dediğimiz bir adam yok. Sahte koşucu varmış. Onun şöyle baktığımızda abi hepsi de çok bir işimize yaramadı gerçekten. Olmadı. World by September bunlar zaten vardı. Burada ücretsizimiz var bir tane. Burada da üç tane var. Buna gerek yok da. Şu ücretsiz açalım. Belki yalandan tek atarız böyle. Yanlışlıkla tek atar. Atmadık. Burada hocam üç tane ihtiyacım yok benim. Kadrom iyi o konuda. Birazcık My Club yatıracağım ve top açılımı yapacağım arkadaşlar. Hemen My Club'ımızı yatırmaya gidelim. <laughs> Oynat bakalım. Evet hocam, My Club'ımızı aldık geldik. Haydi bakalım. on tane top açma hakkımız var. Onda bir tane çıkabilir miyiz? Hadi tek atalım mı lan? Bir tek atalım mı lan? Çok gelmedi, lanet olsun. on top hakkımız var. Burada çıkmasını en çok istediğim hadi Eto. Yani Eto en elle tutulur diyebiliriz bu paketler arasında. David Villa'nın hızı beni üzdü derken mor geldi. Bari Vinicius gel ya. Kanka hadi Griezmann da olur da. Bari Vinicius, hani Vinicius, Vini, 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 Vini ne? Rafinha geldi. En seklemi geldi. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin bir tane. Deneriz, deneriz, deneriz. Yazıklar olsun. Defol git köyüne dön. sekiz top şansımız var. sekiz top içerisinde. Bir tane tutturabilir miyiz? Of, yazıklar olsun. Gelmedi. yirmi dört numara Leuano geldi hocam. yedi top hakkımız var. Yatırdık abi. Gönder, gönder, gönder. Taktik yapabilirim. Minimalize bir taktiğimiz olabilir kral. Haydi bir tane Eto. yüz, iptal, yüz, iptal, yüz, iptal, yüz. Anlaş. Gönder Konami. Yapıştır gelsin en güzel sen. Allah belanı versin. on altı numara atla hocam, Molina gelmiş. beş topumuz var. beş topta bir tane Eto çıkaralım. Efendi bir şekilde, insan bir şekilde gidelim ya. Ya Konami ver kardeşim, ver de gidelim. Barankster öyle bir şey gelmiş.
O kimse kimse.
Adını bile okuyamadım. Adamları gönderiyorsun. Vereceğim bir Samuel Eto'o lan. Gene vermedi hocam. Yakışmadı. Samuel Eto'o gelmedi. Kore'ye gelmiş. üç top hakkımız var. üç top için geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Allah da belanızı versin yani kanka. Hocam son iki top. yüz dedik. Anlaş dedik. Gönder Konami. Aha. Aha. Ya mor topuna tüküreyim. Abi sevmiyorum ben mor topları ya. Heyecanımı götürüyorlar. Vallahi beni çok fazla üzüyorlar ya. Abi ya. Kim lan bu? Stuani mi? Kim lan bu?
Aynen Stuani'ymiş, Stuani'ymiş. Allah cezanızı versin ya. Gelmesin şu mor toplar gelmesin. Bir tane epik gelsin be. Puh, yazıklar olsun. Yok hocam gelmedi, sinirim bozuldu. İki tane özel oyuncu çıkardık. Jesus Navas da gelmiş. Sağlık olsun. Sizce bunlar için top açmalı mıyım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok ısrar ederseniz mecbur açacağız. Videoyu beğenmeyi de unutmayın bu arada. Ya beğen. Oyuncu hakkında yorumlarınızda yazın. Lütfen. Please. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.